Herkese merhaba arkadaşlar. 23 Şubat Çarşamba günü iddaa tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Yine sizler için bugün 4 tane karşılaşma değerlendireceğim. Dün neler yaptık? Dün de güzel işler çıkardık. İdeal kombinimiz kazandı ve Chelsea 2-0 skorumuz başarılı oldu arkadaşlar. Sizlere Chelsea'de 2-0 gibi bir skor beklediğimi söylemiştim. Bir de Villarreal Juventus karşılaşmasında 1-1 skor dememişim ama 2.5 alt ve 2-3 gol, yani 1-1 skora yönlendirmişim. Oynayan arkadaşlarımız da olmuş. Tebrik ederim onları da. Bugün de yine sizlerle kazandıracak tahminlerde bulunacağız. Şimdi katılda neler yaptık? Katılda da yine kazandırdık. Farklı tercihlerle kazandırdık. Oraya da baktığımızda Instagram hesabımı takip edin arkadaşlar. Orada paylaşıyorum. Yatağında tutanında. İki karşılaşmayı da 2-0 ve 1-1 skor beklediğim için de 2-3 gol oynadım iki karşılaşmaya da. 3.25 orandan kazandık. Şimdi yine bugün saat 11'e doğru maçlar başlamadan yarım saat önce, bir saat önce yine katıldan kuponumu paylaşacağım. Yine skor tahminlerimi de VIP grubundan veriyorum. Gelmek isteyenler bu videonun açıklama kısmında link bırakacağım. Oradan tıklayıp bizlere katılabilirsiniz. Katıl butonu gözükmeyen arkadaşlar için bahsediyorum. Şimdi bugün 4 tane karşılaşma seçtim. 3 tanesi Championships'ten, biri de Şampiyonlar Ligi elemelerinden. İlk karşılaşmamız Championships'te saat 22.45'te başlayacak arkadaş bu karşılaşma. Derby County Millwall karşılaşması. Bu karşılaşma sizlere de daha önce de söylediğim gibi burada ben tipik bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Zaten bu arada beraberlik oranları şöyle baktığınızda 2.39 gibi bir oranı var. Gerçekten oranlar da berabere bitecek yönünde tahmin veriyor. Burada ben 1-1 gibi bir skor bekliyorum. İsteyen tekli de alabilir. Bu maça çünkü tek olarak açmışlar. Oynayabilirsiniz. Normalde İngiltere Championships'te ikili kombin yapmanız gerekiyordu. Maç oynanma şeyi iki maç olarak gösteriyordu ama pardon düzeltiyorum. Bu karşılaşmada maalesef yine iki yapmış skordan baktığım için. Skordan 1-1 oynayabilirsiniz 4.60 orandan.
Ama maç genelinden Avrupa'da oynayan arkadaşlar direkt 0 alabilirler veya diğer söylediğim tercihlerle de kombin yapabilirler. Örneğin Fulham'a 1 oynayabilirler. Çünkü 1.10 gibi bir oran vermişler. Fulham da evinde zaten kazanır. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçelim. Fulham Peterborough karşılaşması. Şimdi Fulham'da oran yok. Dediğim gibi 1.09'a düşmüş. 1.11'de. Ben burada nasıl oran yükseltebilirim? Evet, rakip çok kötü. Ama burada 3-0 gibi bir skor bekliyorum açıkçası. O yüzden sizlere 4.5 altı 1, 1.45 oranı var arkadaşlar. Oran da gayet yüksek. 2.5 üstüne 1.25 vermiş ama bu karşılaşmada 5 tane gol çıkacağını ben düşünmüyorum açıkçası. O yüzden 4.5 altında bir tercihini sizlere önereceğim. Dediğim gibi 3-0 gibi de bir skor bekliyorum. İsteyen skorda oynayabilir. 6 oranı var Fulham'ın. Bugün yani hafta içi bültenler kısıtlı oluyor arkadaşlar. Ben de sizlere biraz maç seçmekte zorlanıyorum açıkçası. O yüzden skor tahminlerim özellikle hafta sonu daha yoğun olacak. Hani daha güvendiğim skor tahminleri olacak. Geçelim diğer bir karşılaşma, Huddersfield Cardiff karşılaşması saat 22.45'te başlayacak. Şimdi bu karşılaşmaya baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey var. Huddersfield yanılmıyorsam 5. Evet. Cardiff'te 17. Bakın 19. 17. sırada değilmiş. 19. sırada ev sahibine açılan oran 2.09. Yani gerçekten bana çok yüksek geldi. Tamam, Cardiff de iyi oynuyor ama formda bir Huddersfield'e bu kadar yüksek oran açılması beni düşündürdü. Ben burada taraf bahsi vermeyeceğim. Yani oynasam da burada 0-2 çifte şansı oynarım. Ama biraz gollere gideceğim arkadaşlar. Burada sizlere önereceğim 2-3 gol. Çünkü burada 1-1 gibi bir skor çıkabilir. Sürpriz bir Cardiff galibiyeti de çıkabilir. O yüzden sizlere burada önereceğim bahis 2-3 gol olacaktır. Cardiff, düzeltiyorum. Huddersfield Cardiff maçında. Kusura bakmayın, dilim sürçtü biraz yorgunluktan. Bu karşılaşmada dikkatimi çekmişti. Onu da ekstradan söyleyeyim. Yani bir oynayacak çok arkadaş olacak. Yani direkt atlayan çifte şansı da gayet iyi. Yani şu anda baktığımızda 1.18, Avrupa'da bunun 1.25'i vardır.
Geçelim Şampiyonlar Ligi karşılaşması Atletico Madrid Manchester United. Şimdi Benfica Ajax maçı var. Bu karşılaşmada üst bekleniliyor. 3.5 üst bekleniliyor. İki tarafta açık bir futbol oynuyor ama ben bu karşılaşmaya girmek istemedim. Kısaca değinecek olursak ben bir 2-1 Ajax galibiyeti bekliyorum. Ama yorumlamak istemedim. Daha önce hatırlarsanız Beşiktaş deplasmanında, evin deplasmanında 2-0 gibi bir sürpriz bir sonuç da bitmişti. Herkes üst oynamıştı. 3.5 üst, 4.5 üstler. Öyle bir sonuç çıkabilir. O yüzden ben o karşılaşmaya sizlere değinmek istemedim. Şimdi Atletico Madrid Manchester United karşılaşmasına geldiğimizde benim bu sene özellikle Atletico Madrid hiç beğenmiyorum. Manchester United'da ondan aşağı kalır yanı yok. Atletico Madrid gerçekten ne oynuyor, nasıl oynuyor? Zaten geçtiğimiz senelerde bunu bizlere hissettiriyordu. Bu sene iyice saçmaladılar. Simeone ile ne yaptıkları belli değil. Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki ekstra bir farklı bir performans sergilemek isteyeceklerdir. Manchester United'da kendisini göstereceğini düşünüyorum. Şimdi Atletico Madrid dediğimizde defansif bir oyun sergilenir her zaman. Daha geri ama Şampiyonlar Ligi'nde daha cesur önde oynayan bir Atletico Madrid'i görüyoruz. Bunu gruplarda da özellikle de hatırlarsanız Liverpool karşılaşmasında 3-2 gibi bir skor bitmişti. Ben yine böyle bol gollü bir skor bekliyorum ama İddaa Şans Merkezi demiş ki alt bitecek bu maç. 1.50 oran açmış. Sizlere ideal oynayanlar için 1.5 üst çok iyi. 1.30 oran güzel. Ama ben burada 2.5 üstünü 1.98 oranla oynayabilirsiniz. Oran gayet iyi arkadaşlar. Zaten tekli oynamak için de gayet güzel. Şöyle eksikliklere baktığımızda da Cavani zaten oynamıyor. Carrasco kırmızı kart cezalısı. Koke de sakatlığı var. Önemli eksiklikler bu şekilde arkadaşlar. Hepinize bol şanslar dilerim. Umarım şans bizimle olur. Videoya beğeni ve yorumlarınızı da kesinlikle bekliyorum. Özellikle dünkü güzel performansımızdan dolayı umarım bugün de söylediğimiz skorlar gelir ve hep birlikte kazanırız. Abone olmayan arkadaşlarımız da abone olmayı unutmasınlar. Ayrıca Genco Bey Instagram hesabımızda burada Genco_bey sonu 2Y ile bitiyor. Kesinlikle takip edin arkadaşlar. Oradan da duyurularımızı yapıyoruz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.